Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün görmüş olduğunuz gibi titan g-man skibidi tuvalet tsunamisine karşı gelmeye çalışacağız arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi böyle alanlarımız var. Bu alanları arkadaşlar evlerimize yapacağız. Ve tsunami geldikten sonra arkadaşlar bu elması bir ilk kim ulaşırsa elmas ödülünü, yani para ödülünü o kazanacak. Yani bugün yanımda da Tombiş var. Tombiş hoş geldin.
Hoş bulduk Göğe amca. Al bakalım sana bir tane yumurta kafana.
Aa, Tombiş ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar Tombiş kafama yumurta atıyor. Tombiş bunlar ne böyle?
Göğe amca bunlar görmüş olduğun gibi benim evcil hayvanlarım. Bunun adı Selamettin. Selamettin arkadaşıma merhaba de.
Tombiş kardeş, bunun tipi ne böyle ya? Çok çirkin. <laughs>
He valla değil mi ya? Çok çirkin Göğe amca. <laughs>
Ya Tombiş sen niye atlarla konuşuyorsun? Atla konuşmuyorsun ki sen aslında. Sen kendi kendine konuşuyorsun.
Yok öyle bir şey yok. Ben konuşuyorum. Sen nereden biliyorsun? Ben konuşuyorum ki.
<laughs> Arkadaşlar Tombiş atla konuştuğunu iddia ediyor. Neyse hadi gel bakalım Tombiş. Burada görmüş olduğun gibi böyle sandıklarım var. Bu sandıklarda arkadaşlar böyle silahlarımız var. Çünkü bugün Titan G-Man'ler gelecek. Onlarla savaşacağız. O zaman Tombiş düğmeye ilk bassın, kim bassın?
Sen bas, sen bas bakalım.
Ben basayım tamam o zaman. Arkadaşlar düğmeye basacağız ve hangimizin evi hangi bloktan olacağını seçeceğiz. O zaman basıyorum ve bastım. <gasps> Kırık taş geldi bana. İnşallah sana var ya toprak gelir Tombiş.
Niye basıyorum o zaman ben de? Şöyle basayım basıyorum. Oo, katman kayışı.
Arkadaşlar ya Tombiş'e katman kayası geldi ya, bana kırık taş geldi. Çok kötü.
Ha, ne oldu ne oldu? Çatladı patla çatladı patla.
Ha, göreceksin senden daha güvenli ev yapacağım. Hadi git yerine bakalım.
O zaman üçten geri doğru sayıyorum Göğe amca.
Say bakalım Tombiş.
Hadi 3, 2 ve 1.
Aa, arkadaşlar hadi bakalım süremiz başladı. Şu an arkadaşlar 5 dakikamız var abi. 5 dakika içinde arkadaşlar buraya çok güvenli bir ev yapmam ve tasarlamam lazım arkadaşlar. Öyle böyle güvenli olmamız lazım. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi yani g-man skibidi tuvalet tsunamisi diyoruz abi. Çok korkunç arkadaşlar ve çok güçlü bir tsunami olacak. O yüzden onlara karşı gelmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle yapalım bakalım evimizi. İlk önce arkadaşlar ben buraya böyle kırık taşlardan bir duvar inşa edeceğim arkadaşlar. Ve sonra o duvarın içine arkadaşlar bir adet ev yapacağım.
Çilli bom bom bom, çilli bom bom bom, çilli bom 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 bom.
Ya Tomiş git şuradan ya. Al şunu da git, manyak mısın sen? Kafamın dibinde şarkı çalıyor. Hadi oğlum hadi bak. 4 dakika kalmış tsunami'nin gelmesine.
Niye döndüreceğim ama?
Evet 4 dakika kalmış. O yüzden hızlı olman lazım hadi.
Tamam tamam yapıyorum ya, yapıyorum ya.
Allah Allah arkadaşlar ya. Tomiş yavaş yavaş hareketler yapıyor. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi biz buraya dediğim gibi duvar yapmamız lazım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Şöyle mermi gibi olmam lazım. Mermiden daha hızlı olmam lazım. Işıktan daha da hızlı olmam lazım arkadaşlar. Yani ne kadar hızlı olursam o kadar iyi. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi duvarımızı yaptık. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane şöyle küçük bir ev yapacağım arkadaşlar. İçinde yaşayabileyim kalabileyim diye yani. Şöyle evimizi yapalım bakalım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Tombiş'e yani katman kayası çıktı ama ne olsun, bize de yani kötü çıkmadı. Yani toprak çıkabilirdi. Ne bileyim arkadaşlar yaprak çıkabilirdi. En azından arkadaşlar taş çıktı yani. Taşla idare edeceğiz. Eminim ki biz Tombiş'ten daha da ev yapacağız arkadaşlar. Neyse bakalım. Hemen şöyle yatağımızı alalım. Yatağımızı koyalım arkadaşlar. Sandığımız nerede sandığımız? Şöyle sandığımızı alalım kucağımıza. Tamam, sandığımızı aldık. Sandığımızı şöyle evin içine koyalım. Şöyle evimizin kapılarını da yapıyoruz arkadaşlar. Kapılarını yaptık. Sonra tabii ki de dışa da yapacağız şöyle kapılarımızı. Şimdi arkadaşlar evime efsane bir taktik geliştireceğim. İzleyin beni Çalışkan ailesi. Arkadaşlar bakın bakın şimdi ne yapacağım. Buna böyle bir tane sağ tık yapıyoruz. Buraya da sağ tık yapıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi buraya görünmez duvar yaptım abi. Nasıl arkadaşlar? Bayağı iyi olmamış bu. Bu görünmez duvar sayesinde arkadaşlar evime su girmeyecek bile. Evim hasar bile almayacak arkadaşlar. Aa, Tombiş'e bakalım. Tombiş de katman kayasından yapıyor. Tombiş ne yapıyorsun?
Sana ne ya? Bak kopya çekme ya, kopya çekme ya. Git.
Ya tamam be tamam, Allah Allah, senden ben ne kopya çekeceğim, ezik seni. <laughs> Benim evim çok iyi oluyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bakın buraya böyle görünmez duvarlar yaptık abi. Tamamdır arkadaşlar, burası mükemmel oldu. Şimdi çalışkansı bizim burayı böyle çatıyı kapatmamız gerekiyor arkadaşlar taşlarla. Hemen şöyle kapatalım bakalım hızlı bir şekilde.
Skibidi dop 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 dop, yes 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 yes.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi evimizin üstünü böyle kapattık. Mükemmel oldu valla. Bakın şimdi ne yapacağım arkadaşlar, izleyin. Böyle bir tane bir şey buldum. Bakın ne işe yarıyor. İzleyin şimdi. Aa! Arkadaşlar bu bizi hızlıca ileri atıyor. Yani arkadaşlar bu ne işe yarayacak hemen söyleyeyim. Buradan arkadaşlar tam da buradan böyle evimize tsunami geleceği için bunlar arkadaşlar ileri doğru gittiği için suyu geriye itecek ve evimizin içine girmesini engelleyecek abi. Çok iyi oluyor arkadaşlar. Çok iyi vallahi ya. Evim mükemmel oluyor. Hemen şöyle yapalım bakalım. Hızlı Allah. Of arkadaşlar yani üstüne basarsak bizi ileri doğru fırlatır abi yani. Yukarıdaki eve kadar fırlatır yani ya. Tombiş ne yaptı bu arada? Tombiş neredesin? Tombiş. Allah Allah. Arkadaşlar Tombiş bir şeyler yapıyor ama neyse. Ya o zaman biz de arkadaşlar şöyle şöyle yapalım bakalım arkadaşlar. Şunlardan şöyle. Of of, çok iyi oldu, çok iyi oldu arkadaşlar. Aynı şekilde şimdi buraları da şöyle yapıyoruz. Hemen şöyle yapalım bakalım. Şunları da koyalım. Vallahi mükemmel oldu. Ya Tombiş göreceksin, senden daha iyi yapacağım ben. Çok iyi oluyor evim.
Yo, benim evim daha iyi oluyor.
Ha? Bir dakika ya. Tombiş'in sesi benim evimin içinden geliyor. Bir dakika, benim evime mi girdi yoksa? Aa, bu ne? Arkadaşlar bir tane kase var. Kasenin üstünde de bir tane kaka var. Kesin bunu var ya Tombiş koydu. Allah belanı vermesin Tombiş. <coughs> Ulan neredesin? Aa, bak bak ne yapıyor?
Tamam bir bakalım. Tünelimiz de artık hazır.
Tombiş ne yapıyorsun sen burada?
Aa, Bir şey yapmıyorum vallahi, bir şey yapmıyorum vallahi billahi ben bir şey yapmadım.
Allah cezanı vermesin. Arkadaşlar Tombiş bizim evimize tünel kazmış. Bakalım bu tünel nereye gidiyor? Aa, Tombiş'in evine gidiyor.
Senin burada ne işin var?
Sen nasıl benim evimde ne işin var lan? Oğlum bak bir daha var ya benim evime gelirsen seni çok kötü yaparım, duydun mu?
Ya tamam tamam he. Al bakayım sana bir tane yemek. Kaka yeme. <laughs>
Ya yürü git şuradan ya, pislik ya. Of, saçma sapan işler yapıyorsun Tombiş. Şöyle kapatalım da arkadaşlar Tombiş evime gelmesin. Gizli gizli sinsice benim evimin içine girmiş. Çakala bakın. Şimdi de arkadaşlar evimin önüne engellerden koyacağım. Şöyle arkadaşlar evimin önüne engeller koyacağım abi. Bu engeller sayesinde arkadaşlar tsunami evimize girmesini engelleyecek. Şöyle koyalım bakalım engellerimizi arkadaşlar. Şöyle koyalım. Tombiş de koyuyor Tombiş.
Ne var ya, ne var? Ya sen nasıl bir hırsızsın Noy amca, hırsızsın sen vallahi hırsızsın.
Ya yürü git ya yalancı. Ben senden çalmadım, sen benden çaldın. Kolay gelsin, hadi ikiliye görüşürüz. Şöyle koyalım bakalım arkadaşlar. Şöyle şöyle şunları da koyalım. Bunlar arkadaşlar en azından bir nebze de olsa yani tsunami'nin gelmesini engelleyebilir kardeşim. Şöyle şunları da koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi aynı engellerden de şöyle şunlardan koyalım. Biraz da arkadaşlar şu taş bariyerlerden de koyalım şöyle bakalım. Evimizin içine gelmesini engellesin arkadaşlar bu taş bariyerler. Şöyle şöyle koyalım bakalım. Buraları da koyalım arkadaşlar. Sonra şu dikenli tellerden de koyalım. Şöyle koyalım bakalım. Oba, efsane oldu.
Ulan ben senin evine niye giremiyorum? Ben niye giremiyorum?
Ha, ne oldu? Giremiyor musun evimin içine?
Oğlum giremiyorum lan, giremiyorum.
<laughs> Giremezsin tabii Tombiş. Sen böyle sabaha kadar uğraş. Ben de içeri gideceğim, birazcık oturacağım. Hadi görüşürüz.
Bir dakika geleceğim geleceğim.
Ha, sen sabaha kadar uğraşırsın anca. Neyse ben de şöyle arkadaşlar birazcık dinleneyim ya şöyle yatakta.
Evet çocuklar, sonunda geldik. Çalışkan ailesini yok edeceğiz.
Merak etme başkanım, o iş bizde. Onların hepsini yok edeceğim. Silahlarımla evlerini patlatacağım.
Artık Çalışkan ailesi diye bir şey kalmayacak. Yeryüzünden hepsini sileceğim.
Olamaz titan g-man skibidi tuvalet yemiş Noy amca. Hemen eve gitmem lazım. Ulan.
Ya Tombiş bir yatayım dedim, bir yatırtmadı beni. Ne bağırıyorsun, ne bağırıyorsun? Hayır olamaz arkadaşlar, Titan g-man gibi tuvaletler gelmiş.
Ulan Noy amca çabuk hadi silahını al.
Allah Allah arkadaşlar hemen silahlarımı almam lazım. Silahlarımızı alalım, şu silahlarımızı alalım. Gelin buraya Titan g-man skibidi tuvaletler. Hepsini şimdi yok edeceğim.
Bizi yok etsen bile tsunami'yi başlatacağız. Bizim işimizi bitiremeyeceksin.
Demek öyle diyorsun ha? Gel bakalım buraya sen. Oğlum bakalım şöyle. Tombiş hadi saldır şunları, öldür şunları, öldür şunları. Olamaz olamaz arkadaşlar, şuna baksanıza. Skibidi tuvalet bilim adamının ordusu gelmiş. Ha, gel bakalım buraya.
Hadi bakalım çocuklar, saldırın şuna, saldırın.
Saldırıyoruz başkan, hepsini öldürüyoruz. Oha, gel bakalım buraya Tombiş, öldüreceğim seni.
Ulan Noy amca bana saldırıyor hepsi.
Hayır olamaz arkadaşlar, olamaz olamaz olamaz.
Tombiş'e saldırıyor, Tombiş'e saldırıyorlar. Şöyle geber bakalım. İşte bu arkadaşlar, bilim adamın işini bitirdik. Gel bakalım size. Alın bakalım size. Sizin işinizi bitireceğim. Al bakalım şöyle. Arkadaşlar bir sürü skibidi tuvalet geliyor. Hepsi peşimde. Tombiş yardım etsene azıcık ya.
Bırakın lan Göğe amca. Bırakın lan.
Alın bakalım şöyle. Al bakayım sen şöyle. Al bakayım şöyle G-Man. Al bakayım sen de. Al bakayım. Hayır olamaz arkadaşlar. Olamaz olamaz. Hayır mermi bitecek. Alın bakayım şöyle. Bam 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 bam. Hepsini şöyle tarayalım arkadaşlar. Tarayalım tarayalım hepsini. Hop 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 hop. Tamamdır, bunu öldürdük arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Olamaz, Tombiş yardım etmem lazım. Gel lan buraya. Bırak lan Tombiş'i. Tombiş'in peşini bırak. Arkadaşlar Tombiş'in peşinde misin?
Saldırın hadi, Tombiş öldürüyoruz.
Aa, Tombiş kesin öldürürsünüz. Alın bakalım. Al bakalım sen şöyle. Sen de al bakayım şöyle. Bam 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 bam. Arkadaşlar bunların sayıları çok yüksek. Bunlar bir türlü ölmüyor ya. Böyle çok güçlü bunlar. Geber bakayım sen şöyle. Sen de geber. Ah mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti şöyle. Hemen şöyle öldürelim şunları arkadaşlar. Öl bakayım sen, öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım. Gel bakayım sen de. Al bakayım şöyle. Hadi. Oh, öldürdük.
Olamaz Göğe amca, tsunami geliyor. Kaç. Ben kaçıyorum, hadi görüşürüz.
Ne, tsunami mi? Aa! Arkadaşlar tsunami geliyor, tsunami geliyor. Hayır, hayır, hemen eve gitmem lazım, eve girmem lazım. Hayır arkadaşlar, boğulacağım, boğulacağım, hayır olamaz, boğulacağım, boğulacağım, boğulacağım. Hayır, hayır. Ah, kapat kapıyı, kapat kapıyı. Oo, az kalsın ölüyordum arkadaşlar, tsunami gelmiş. Ama bakın, evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, tsunami'yi görünmez duvarlar engelliyor abi. Tombiş neredesin?
Göğe amca ben evin içindeyim valla. Ne oldu, sen kaçtın mı?
Evet, kaçtım vallahi Tombiş. Bakalım şöyle. Oo! <laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın engellerimiz arkadaşlar evin içine su girmesini engellemiş bile. Hatta arkadaşlar bu kurduğum sistem bile bakın suyu ileri püskürtüyor arkadaşlar, geri püskürtüyor. Yani şu anda böyle kapının önünde rahatça çıkabilirim. Tombiş'e bakalım. Oo, Tombiş'in evi de arkadaşlar bayağı güvenli olmuş ha. Oo, şuna baksanız evim çok dayanıklı çıktı. Tombiş senin durumlar nedir?
Valla Göğe amca ben söyleyeyim sana, bak ben de şöyle kapının önüne çıktım. Bak nasıl olmuş?
Of ya arkadaşlar, Tombiş de yani engelleri koyduğu için evine girmesini engelliyor arkadaşlar. Tamam o zaman Tombiş, evlerimiz yıkılmadı, benim evim yıkılmadı. Senin yıkıldı mı hiç?
Benim evim hiç yıkılmadı valla Göğe amca, yani tertemiz şu anda.
Tamamdır o zaman. 3'ten geri doğru sayıyorum ve evi ilk giden kazanır, tamam mı?
Tamam de bakalım. Hadi yap.
Hadi 3, 2 ve 1 başla. Arkadaşlar hemen yukarı çıkmam lazım. Nefes alamıyorum.
O ne Göğe amca? Boğulacağım şimdi.
Oh, hayır arkadaşlar yüzeye çıktık ama Tombiş gidiyor, Tombiş gidiyor kapıya. Hayır hayır, Tombiş çık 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 lan buradan, çık lan buradan.
O ne, vurma bana, vurma.
Gel lan bakayım buraya, git lan, git lan, git, ben gireceğim, ben gireceğim arkadaşlar. Hayır ya Tombiş ya, Tombiş ya. Şöyle Tombiş'e vuralım arkadaşlar. Tombiş ileri doğru gitsin. Hayır ben kazanacağım, ben kazanacağım. Çıkıyorum çıkıyorum. Hayır. Lan bak bak vuruyor, nasıl vuruyor, nasıl vuruyor.
Gel lan buraya. Ben gideceğim, ben gideceğim. Bana ne, bana ne, ben gideceğim, ben gideceğim.
Hayır ya, hayır ya, sen giremezsin Tombiş, çık şuradan. Çık şöyle bir tane vuracağım sana, şöyle git bayıl bakalım. Hadi git lan buradan. Git lan buradan, git buradan. Arkadaşlar Tombiş giriyor ya. Lan git, ben gireceğim, ben şöyle çıkalım. Oh, oh, çıktım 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 çıktım. Ezik babacığım çık dışarıya oynayalım. Tombiş babacığım çık dışarıya oynayalım.
Ya nasıl kazandın sen ya?
Bakalım şöyle. <gasps> Arkadaşlar şu paralara baksanıza abi. Woohoo! Çok param oldu, çok param oldu. Zengin oldum, zengin oldum. Yarışmayı ben kazandım. Arkadaşlar şurada paraların hepsini koyalım da Tombiş gelir çalar malar şimdi. Aman diyeyim abi, aman diyeyim. Şöyle alalım sandığımızı elimize. Tombiş. Lan şuna bak, sandığın işte para koparmış. Nasıl? Aa, iki deste yok, iki deste de almış.
Ya hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Arkadaşlar Tomuş benim sandığımdan para çalmış. Ama neyse, benim nasıl olsa çok param var. Neyse o zaman arkadaşlar bugünkü maceramızın artık sonuna geliriz. Umarım videonuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün g-man skibidi tuvalet tsunamisine karşı geldik ve onların işini bitirdik arkadaşlar. Kazanan taraf biz olduk. Ve kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ekranda çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Tıkla tıkla. Hadi bakalım arkadaşlar, sizi şimdi o videoda bekliyoruz. Sol ve sağ çıkan videoları tıklayın. Sizi o videoda bekliyorum. Hepinize kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.